Selamlar gençler, ben Oğuz. Bugün sizlerle birlikte gençler Minecraft'ın içindeki görevli haritalarımıza kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugünkü görevimizin ne olacağını az çok öğrendim. Derinde olan bir ev varmış ve oradaki görevi yapıp büyük ödüle doğru gitmemiz gerekiyormuş. Bakalım gidebileceğiz mi? Evet, bu arada videoya geçmeden önce gençler like atıp abone olup bildirimleri açarsanız çok mutlu olurum. Oğlum bu ne kalabalık yani. Oğlum normal köy... Allah abla ne yapıyorsun? Oğlum normal köylülere ne oldu? Allah Allah, bunlar neci? Kütüphaneci gördüm. Rahip gördüm. Deli gördüm. Deli. Aha tamam, bunlar benim kafadan. <laughs> Merhaba merhaba. Allah Allah, çok garip insanlar sarmış köyü. Bu yeni köylülerle de tanışırız elbet. Ama ondan önce <laughs> hemen fırıncı evimi buldum. Fırıncı evimi, fırıncı evimi buldum. Fırıncı evimi hop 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 hop. Elmalar, baltalar, bir tane demir, demir bot. Beş tane de demir. Vay güzel güzel başladık. Şimdi bu evlerden hangisinin bizim için o görevlere doğru gideceğini bulacağız derken sanırım buldum. Evet, bu ev <laughs> biraz farklı duruyor. Bu arada buradaki evlerde herhalde başka bir şey yok. Biz direkt abi şu uzakta gördüğümüz parıltılı eve doğru gidelim. Abi bir saniye, gitmeden önce benim karnım acıkmaya başlamış. Aa bak, patates var burada. Dört tane elmam var da bu elmalar bana yeter mi? Bayağı bir acıkıyoruz çünkü. Baksana, bir tane elmam kaldı. Tamam. Bu patatesleri o zaman önce bir pişirelim. Abi hiçbir şey de unutmuyorum. Bak burada ne vardı? Bir tane bizim için şöyle. Tamam, odun aldım önce. Tamam bak fırınımız var hazır. Tamam. Okey. Şuradan önce ben bir tane kova yapayım. Güzel. Sonra o kovayla patateslerimi pişirmeye bıraktım. Tabii hepsini bir fırında pişirmek saçma olur. Daha hızlı bir mantığı var. Şöyle diğer lavımızı da alıp bunun için kullanıyoruz. Yani bu lavların buraya bunun için bırakılmadığına eminim. Sonuçta burada <laughs> demirci güzel kılıçlar falan yapıyor ama. Neyse, arada demirci evine de misafir gelir. Lavınızı yükletir, yapacak bir şey yok. Ve gidiyor. Hayır hayır, patatesleri unuttum. Bir de ben şöyle yanıma ne olur ne olmaz diye su da alayım da. Şimdi derin ev, <laughs> fazla derin yerlerde. Evet, yüksekten düşme olayımız fazla oluyor diye biliyorum. Dur bakalım bir gidelim. Şimdi görevleri birazcık daha uygun yapmaya çalışacağım. Biliyorsunuz normalde haritalarda bug kullanmak gibi bir huyum var. Yani kısa yoldan oyunu bitirmek, evet. <laughs> Ama yok, onu öyle yapmayacağım. Şimdi harita yapımcıları tanıdık olunca biliyorsunuz mu, azarlıyorlar arkadan beni. <laughs> Bu ne? Ha, şimdi böyle bir yere geldik. İki tane kapı var. Siz olsanız hangisini seçerdiniz? Altın mı? Siyah mı? Yani bu biraz havalı duruyor ama altın da altın yani. Şöyle ikisini de açayım. Allah Allah, bak burada. Ha. Aa düşüyordum, tamam tamam. Burada ne var? Bir saniye. Burada da var. Tamam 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 tamam. Bak iki tarafa parkur koydunuz zannettim. Şimdi abi bu taraftan doğru ilerliyoruz. Aşağıda bir slime blok var. Havada duran bir su var. Allah Allah. Dur bakayım şöyle kafama vurmadan. Tamam. Tamam. Hmm. Sizce bu suları atlayabilir miyiz? Şöyle bir test edelim. Suya girdi değil mi o?
Hop. Lan hasar yiyorum. Hasar yiyorum. Lan sahte su bu. Tamam. Dur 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 dur. Allah. Ne diyor? Doğru yol bu tarafta diyor. Oğlum yanlış şeye atlamışız. Ben size dedim gençler, bunlar sahte şeyler de kullanmaya başladılar. Şöyle boing boing boing. Şurada bir kapı var. Hop. Aa, tamam tamam. Aa, uçabiliyoruz tamam. <laughs> Uçabiliyoruz. Görünmez blok var canım. Tamam. Ee, labirentte bulunan on iki adet elması bul ve korkunç labirentten kurtul. on iki elmas. Tamam. Şöyle indik. Ya bunlar elmas mı? <laughs> Şaka şaka. Her mavi gördüğümüz şey elmas olsaydı. Evet, üstümde hiç mavi yokmuş. Aa tamam. Oo çok güzel. Çok güzel, çok güzel, çok güzel. üç tane bulduk. Elmaslar. Şimdi abi labirentte tam on iki tane elmas olacakmış. on iki elmas birazcık fazla. Birazcık zor. Birazcık yıkıcı ama olsun. Bir tane lan, çıka çıka bir tane. Tamam az kaldı az. Son sekiz tane. Ya işin sıkıntısı elması bulmak değil. İşin sıkıntısı labirent. <laughs> Labirentin kendisi. Ulan labirentten kurtuluş bulamıyoruz. Bura, oğlum bura geldiğim yere çok benziyor ama. Evet bura geldiğim yermiş zaten. Bu ne? Aa, aa. Aa tamam tamam tamam. Oğlum bu ne? Neyse ben şuradan alayım. Neyse tamam, hızlı bitirmeyecektik oyunu. Yalan şey yapmayalım. Yalan yanlış işlere bulaşmayalım. <laughs> Oğlum sekiz tane elmas lazım ve döne döne dört tanesini bulabildim. Aa bu ne? Bir saniye. Ustum. Aa, neyse tamam tamam. Oğlum bir kısa yol kullanmadan yapamıyorum herhalde. Tamam tamam. Aa çıkışı buldum. Tamam ama hayır. altı tane var daha. Şöyle birazcık hile sayılır mı bu ya? Şöyle en azından nereye gideceğimizi tahmin etsek. Aha da buldum. Oğlum bu da boş. Arka taraf. Şu arka tarafa geçiş var mı? O arka tarafa geçiş yok. Oğlum altı tane zor bulabildim. Bir saniye. Acaba bir tane shulker'da altı tane mi var? Yani bir sandıkta diyeyim ya da. Aa tamam, üç tane daha buldum. Bir saniye. üç tane daha buldum. Oğlum bir şey diyeceğim. Aynı ben buraya bakmamış mıyım? Allah Allah. Neyse son üç tane kaldı. Bir tane bir tanecik kaldı. Dönüp dolaşıp aynı yerlere bakmasam iyi olur. Bak şu ortalarda olabilir mi? Yok, ona baktık. Acaba gizli bir yerde mi? Hani labirent diyor da. Mesela yolun sonunda. Sağ mı sol mu diyor. Dur daha oraya gelmedik. Gençler sanırım son şalkırı buldum. Ama şöyle bir sıkıntı var. Bakın şöyle çok ince bir beyazlık gözüküyor. Gördünüz mü? Abi bu tarafa geçişi yok labirentin. Yani bak şöyle göstereyim zaten. Dur bakayım. <laughs> Ah dur. Yok bu o değil. Evet evet yanlış yanlış alarm. Bak şurada bir tane şalkır var. Gözüküyor mu gözükmüyor. Aa bak gözüktü. Gözüktü. Az da olsa ucu gözüküyor. Evet abi bu tarafa hiçbir yerden giremiyoruz. O yüzden bu benim yaptığım aslında minik bir hile sayılmaz. Evet bak elmaslarımız da buradaymış. Yani bak görüyor musun? Buradan nereden geçiyor? Acaba gizli kapı falan mı vardı? Neyse uzun uğraşlar sonucu bulduktan sonra abi. Tamam evet. Oh, Allah'tan çıkışı başta bulmuştuk da çok zorlanmadık. Sağ mı sol mu? Burada düğme mi var lan? Ha. Yani pistonların olduğu bir duvardan geçmektense ben burayı tercih ederim. Oh doğru doğru. Tamam. Şimdi pistonlar çünkü öyle bir dizilmiş ki sanki düğmeye bastığımda beni oraya sıkıştıracak gibi. Hmm. Ha bu nedir? <laughs> Evet bir portal tabancası bulduk abi de bunun olayı ne olacak?
Wee. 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 <laughs> Kendimi yukarıdan aşağıdan elli defa görüyorum. Ama dur, hasar da yiyoruz, tamam. Birazcık daha dikkatli olmalıyız. Aa, bir yere geldim. He, bu bildiğiniz normal portal görevleri abi. Portal açıp geçmemiz gereken yerler var böyle. Ve burada karpuzlar var. Karpuzların olayını anlamamış olsam da. <laughs> Dur bakayım. He, bak buradan da aşağı inmemiz gerekiyor. O zaman şöyle yapacağız. Hani sanki normal dümdüz aşağı iniyormuş gibi. Evet evet, portallara sıkıştım. Tamam tamam. Dümdüz aşağı iniyormuş gibi birazcık tehlikeli oldu ama olsun. Şimdi dur bakayım, burada bir şey var. Şu aşağı doğru indim ama ben. Doğru, doğru indik mi? Abi bir şey diyeceğim. Aha! En alta geldim galiba. Katman kayasındayım. Bu savaştırıcı... Aa, anladım abi. Tamam. Bizi savaştıracaklar diyecektim. Aa, elmas seti de ver. Hadi Oğuz. Hurra savaşa. <laughs> Tamam, artık demir botu sana veda ediyorum. Yanımdaydım bunca zaman. Azıcık yemek yiyeyim de canım da olsun. Büyük ihtimalle aşağıda savaşacağız da dur bakayım. Biraz akıllılık yapacağım. Bir saniye. Yoksa portal tabancasıyla şöyle kurtulabiliyor muyuz? Bakayım. Vallahi kurtuluyoruz direkt bir sonraki level'a ama hayır. Ama ben yok, hayır, hile yapmayacağım, hayır. <laughs> Hmm, yeni Oğuz yapar mıydı? Yani buna, bunun için bana kızacak da olsalar abi. Eski alışkanlıklar kolay bırakılmıyor. Eskiden <laughs> çok eğlenerek yaptım. Yani bu benim suçum değil sonuçta. Bak burayı da portalla geçebilirdim. Koşmayı seçtim. Niye? Merdiven parkurları benim için çok basit bak. Geri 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 bile yaparım bak. Geri geri bile yaparım bak. Evet, yapamadım. Fazla şova da gerek yokmuş, onu da anladık. Ne hilesi canım? Sadece bir kere kullandım. Kankacım portalı yani. Tamam tamam, çok da fazla abartmayalım da oğlum bunlar ne? Ben her an bir tuzak çıkacak gibi hissediyorum bu arada. Aa, on iki elmas da bizde kalmış. Bu ne? Bir tane elmas kazma verdi. Bu ne? Aa, bitirmişiz galiba. Tebrikler. Bütün görevleri başarıyla bitirip efsanevi devrin evin üstesinden geldin. Şimdi sırada ödülünü alma vakti. Demir bloğun tam altına geç ve üstünü kır. O mükemmel aletler artık senin. Aa, neyim olacak? Demir bloğu mu? Oğlum örümcek ağı var burada. <laughs> Ha, elmas kıracağız. E tamam. Da. Bu nasıl bir mantık ya? Oh, hayır! Kır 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 kır. Sen var ya oğlum, bizi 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 dalyana getiriyor. Şöyle su koyarım, mahvederim orayı. Evet. Evet gençler bak oğlum baya baya tuzaklı muzaklı yapmışlar. Bak herhalde o kadar çok bug yaptım ki. Yaptığım kısa yollar herhalde bunları sinir etmiş. <laughs> Tamam tamam, artık gençler haritalarda birazcık da tuzaklardan kaçmamız gerekecek. Evet, videomuz bu kadardı. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, abone olmayı unutmayın. Kendinize de çok iyi bakın. Görüşmek üzere, hadi bay bay.